Merhaba, Aşk'la Fransızca'ya hoş geldiniz. Ben Nazlı.
Ben Benjamin. İkinci partın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Fransızcayı diyaloglar ile öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bir arkadaşı tanıştırmak.
Biriyle tanışırken Türkçe'de sıkça kullandığımız bazı kalıplar vardır. Tanıştırayım, memnun oldum, nasılsınız, ben de memnun oldum gibi.
Fransızca'da da bu kalıplar vardır ve biriyle tanıştığımızda her zaman bu kalıplar kullanılır.
Sıradaki diyalog bunun bir örneği. Hep beraber görelim.
Bonjour, mademoiselle Nazlı, bienvenue. Comment allez-vous? Merci, je vais bien. Et vous? Moi aussi, je vais bien, merci. Je vous présente, voici madame Pınar, directrice des ressources humaines. Enchanté. Comment allez-vous? Enchanté aussi. Je vais bien, merci. Avez-vous trouvé le restaurant facilement? Oui, j'habite proche du restaurant. Je viens souvent ici. Si les présentations sont terminées, est-ce que nous pouvons passer une commande? Quelqu'un a faim.
Nasılsınız, kolay gibi kelimeler Türkçe'de en çok kullandığımız kelimeler arasındadır.
Bu kelimeler Fransızca'da da çok sık kullanılır.
Şimdi bu kelimeleri ve daha fazlasını beraber öğrenelim.
Comment allez-vous? Comment allez-vous?
Nasılsınız?
Comment allez-vous? Présenter. Présenter.
Tanıtmak, tanıştırmak, sunmak.
Présenter. Je vais bien. Je vais bien.
Ben iyiyim.
Je vais bien. Trouver. Trouver.
Bulmak.
Trouver. Facilement. Facilement.
Kolayca, kolaylıkla.
Facilement. J'habite. J'habite.
Ben oturuyorum.
J'habite. Je viens. Je viens.
Ben geliyorum.
Je viens.
Terminer. Terminer.
Bitirmek, sonlandırmak.
Terminer. Quelqu'un. Quelqu'un.
Biri, birisi.
Quelqu'un. Avoir faim. Avoir faim.
Acıkmak.
Avoir faim.
Şimdi öğrendiğimiz on kelimeyi tekrar edelim.
Comment allez-vous?
Nasılsınız?
Présenter.
Tanıtmak, tanıştırmak, sunmak.
Je vais bien.
Ben iyiyim.
Trouver.
Bulmak.
Facilement.
Kolayca, kolaylıkla.
J'habite.
Ben oturuyorum.
Je viens.
Ben geliyorum.
Terminer.
Bitirmek, sonlandırmak.
Quelqu'un.
Biri, birisi.
Avoir faim.
Acıkmak. Türkçe'de matmazel ve madam kelimelerinin kullanıldığını daha önce duymuşsunuzdur. Bu kelimeler aslında Fransızca kökenlidir.
Mademoiselle ve madame kelimeleri Fransızca'da çok sık kullanılır. Peki aradaki farkı biliyor musunuz? İki kelime de kadınlara hitap etmek için kullanılır. Mademoiselle bekar kadınlar için, madame ise evli kadınlar için kullanılır.
Bu iki kelimeye ek olarak diyalogda geçen diğer bildiğimiz kelimeleri hep birlikte görelim.
Mademoiselle.
Matmazel,
Merci.
merci,
Madame.
madame,
Restaurant.
restoran,
Présentation.
prezentasyon, sunum. Daha önce Part bir bölüm ikide öğrendiğimiz gibi enchanté memnun oldum anlamına gelir. Enchanté, être enchanté yani memnun olmak fiilinin çekimidir. Bu fiil isimlerin cinsiyetine ve sayısına göre değişiklik gösterir. Memnun oldum demek istediğimizde eğer cümlenin öznesi kadınsa enchanté, erkek ise enchanté kullanılır.
Lütfen dikkat ediniz. İki kelimenin okunuşları aynı olsa bile yazılışları farklıdır. Günlük konuşma dilinde je suis enchanté cümlesini kullanmak yerine kısa formu olan enchanté kullanılır.
Fransızca'da sipariş vermek için aşağıdaki iki fiili kullanabilirsiniz. Commander, sipariş vermek. Je commande sur Internet.
Ben internetten sipariş veriyorum.
Je commande une pizza.
Ben bir pizza siparişi veriyorum.
J'ai une commande.
Benim bir siparişim var.
Passer une commande, sipariş vermek. Est-ce que nous pouvons passer une commande?
Biz sipariş verebilir miyiz?
Lütfen dikkat ediniz. Commander fiili Fransızca'da emir vermek anlamında da gelmektedir. Duruma göre je commande, ben sipariş veriyorum veya ben emir veriyorum anlamı taşıyabilir. Commande tek başına sipariş anlamına gelmektedir.
Fransızca'da Türkçeden farklı olarak isimlerin önüne gelerek isimlerin cinsiyetlerini, sayısını ve belirli veya belirsiz olmalarını belirten sözcüklere tanımlık denir.
Bugün dil bilgisi bölümümüzde belirli tanımlık, Fransızcası article défini ve belirsiz tanımlık article indéfini konularını öğreneceğiz. Kısacası le, la, les ve un, une, des arasındaki farkları göreceğiz.
Sonrasında tanıtmak, sunmak fiilinin şimdiki zaman çekimini öğreneceğiz. Hazırsak başlayalım. Bugünün dil bilgisi konusu belirli tanımlık ve belirsiz tanımlık.
Bugün présenter yani tanıtmak, tanıştırmak, sunmak fiilinin çekimini öğreneceğiz. Je présente. Tu présentes. Il, elle, on présente. Nous présentons. Vous présentez. Il, elle présente.
Şimdi bugün öğrendiğimiz tüm kelimeleri tekrar görelim.
Bonjour, mademoiselle Nazlı, bienvenue. Comment allez-vous? Merci, je vais bien. Et vous? Moi aussi, je vais bien, merci. Je vous présente, voici madame Pınar, directrice des ressources humaines. Enchanté. Comment allez-vous? Enchanté aussi. Je vais bien, merci. Avez-vous trouvé le restaurant facilement? Oui, j'habite proche du restaurant. Je viens souvent ici. Si les présentations sont terminées, est-ce que nous pouvons passer une commande? Quelqu'un a faim.